Merhaba arkadaşlar, ben Buğra Yazar. Bugün size Google'a nasıl site eklenir ve nasıl doğrulama yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle Google'a site eklemeden önce bir Gmail hesabınız olması gerekiyor. Eğer bir Gmail hesabınız yoksa oluşturup Google Search Console'a web sitesi ekleyebiliyorsunuz. Ben B F D sitesinin Google kayıtlarını yapacağım şimdi. Burada yapmadan önce Google'a Google Webmaster Tools yazarak karşıma çıkan arama sonuçlarından en üsttekini ya da ikinci sıradakini açabilirim. Gördüğünüz gibi yine bu ekran geldi. Burada karşımıza iki farklı seçenek çıkıyor. Bir tanesi D N S ile site doğrulama, diğeri de klasik bildiğimiz yöntem olan, e, dosya yükleyerek site doğrulama. Burada bizden şu şekilde başındaki H T T P ya da S takısını silip o şekilde eklememizi istiyor. Burada eğer bilginiz varsa domain bölümünden, yani domain firmanızın bulunduğu bölümden bu ayarları yaparak, e, sitenize ekleyebiliyorsunuz. Ama biz şu ayarlardan yapmayı tercih ediyoruz genelde. Onu göstereceğim. Adres çubuğundaki domain ismini kopyaladım. Buradan devam et diyorum. Bana diyor ki buradaki dosyayı indir. İndirelim. Evet, dosyamızı indirdik. Bunu F T P'mize atıyoruz. Bu şekilde attık. F T P'mizi attıktan sonra burada farklı yöntemlerle de güncelleyebilirsin diyor, ekleyebilirsin. Nedir o yöntemler? H T M L tagını, yani buradaki meta tagını sitenin içerisindeki, e, head ve body bölümlerinin arasına eklersen, e, yine güncelleyebilirsin diyor. Eğer bir analitik hesabın varsa yine aynı şekilde ya da Google Tag Manager, e, hesabım varsa güncellerim, ekleyebilirim diyor. Biz, e, ne yaptık? Dosya yükledik. Google'un bize verdiği bir dosya var. Onu yükledik. Daha sonradan da burada doğrula butonuna bastığımız zaman eğer bir sorun yoksa gördüğünüz gibi bu şekilde doğrulandı. Hemen ayarlar paneline gidelim.
Eski Webmaster Tools'tan biraz farklı. Ee, ilk etapta gözünüzün alışması biraz zaman alabilir. Şuradaki butona bastığınız zaman eklediğiniz diğer siteleri görebiliyorsunuz. Benim şu an bu hesapta sadece bir tane olduğu için bir tane görüyorum. Buradan site ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Linkleri kontrol edebiliyorsunuz. Performans denilen bir kısım var. Hangi kelimelerden geldi, hangi cihazlarla geldi. Gayet güzel, e, anlaşılır raporlar sunuyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.